Hızlı bir şekilde konuları anlata anlata gidiyoruz. Dersimiz Türkçe. Matematiği çözmüştük. Aşağıdaki tümcelerin, tümcelerin eş anlamlısı cümleydi. Tümcelerin hangisinde varlığın özelliğini belirten kelime diğerlerinden farklıdır? Bakın, varlığın özelliğini belirten, varlığın özelliğini belirten neydi çocuklar? Sıfattı değil mi? Hatırladık. Sıfat. O zaman biz burada ne yapıyoruz çocuklar? Sıfatı arıyoruz. Ve farklıdır diyor. Rengi mi, biçimi mi, durumu mu, şekli mi? Bakacağız. Büşra kırmızı ayakkabı. Bakın burada ne yapmış çocuklar? Ayakkabının rengini. Sınıfımızda zayıf öğrenci. Öğrencinin durumunu. Gökyüzünün mavi bulutlar. Bakın mavi, kırmızı. A ve C şıkkı renk ama B şıkkında durumunu belirtmiş. Gördük mü çocuklar? İşte o zaman bize hangisi farklıdır dediğinde cevabımızın B şıkkı olduğunu ne yapıyoruz? Rahatlıkla söylüyoruz. Anlamışsınızdır zaten kırmızı, mavi, ikisi renk. Diğeri de durumunu ifade ettiği için hemen geçiyoruz ikinci soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde konuk kelimesinin eş anlamlısı kullanılmıştır? Evet, konuğun eş anlamlısı nedir çocuklar? Evet, misafir. Konuk, misafir. Pekala. A. Yarın teyzemlerle dayımlar bize gelecek. Burada yok. Leyleklerin hepsi karşıdaki dala kondu. Yok. Ayağını misafirliğe alıştırsan iyi olur. Bakın misafir kelimesini gördük mü? Kullanılmıştır dediği için cevabımız yine burada da ne oldu? C şıkkı oldu ve üçüncü soruya geçiyoruz. Pekala. Aşağıdaki cümlelerin hangisi kesinlikle hayal unsuru içermektedir? Hayal unsuru. Örnek vereyim çocuklar. Ne olabilir? Şöyle ne diye hayal unsuru. Peki. Tavşan zıplayarak uzaklaştı. Peki. Tavşan zaten zıplayarak uzaklaşır. Bu normal bir davranış değil mi? Peki tavşan uçarak ülkeden ülkeye gitti demiş olsak mümkün değil. Karınca arkadaşlarına birlikten kuvvet doğar dedi. Mümkün mü? Bakın aklıma geldi. Karınca konuşabilir mi? Arkadaşlarına birlikten kuvvet doğar dedim diyebilir mi? Hayır. Bakın bu hayali bir unsur. Peki C'ye bakalım. Daldaki baykuş etrafını gözlüyor. Baykuş zaten etrafını gözler. Hatta baykuşun da bir özelliği var çocuklar. Boynunu 270 derece döndürebilir olduğu yerde. Yani bir tur daha döndürse full döndürmüş gibi olacak.
360.
O da genel bilgi olsun size. Evet, buradaki karıncanın yapmış olduğu davranış gerçekten bir hayal unsurudur. Asla karıncalar konuşamaz. Çizgi filmlerde olur. Gerçek hayatta olması mümkün değil. Pekala. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde çalmak sözcüğü farklı anlamda kullanılmıştır? Bakın çalmak sözcüğü farklı anlamda kullanılmış dediği için eş sesli kelime arıyoruz. Yani çalmak. Bir, Hoca göle yoğurt çaldı. Yani sürmek. Ahmet ya da Ulaş arkadaşının kalemini çaldı. Hırsızlık. Gördünüz mü? Ya da Doğu kapının zilini çaldı. Vurmak. Yani seslenmek. Bakın hepsi farklı anlamlarda. O zaman biz bu kelimelere ne diyorduk? Eş sesli kelimeler diyorduk. Pekala. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Okulda saz çalmayı öğreniyoruz. Bakın saz çalmak, yani sazı tellerine vurmak anlamında. Peki komşumuzun arabasını çalan hırsız yakalandı. Hırsızlık anlamında çalan, A ile B farklı. Şimdi A'ya mı uygun, B'ye mi uygun ona bakacağız. C şıkkının. Babam hem kaval hem de flüt çalıyor. A'da saz çalma, C'de kaval flüt. Yani bir enstrüman çalma. Onu kullanabilmekten bahsediyor. Ama B şıkkında hırsızlıktan bahsediyor. Bize ne istiyor? Farklı anlamda kullanılmıştır diyor. A ve C aynı, B farklıdır diyoruz. Peki. Yukarıdaki cümledeki parantezlere hangi noktalama işareti gelmelidir? Şimdi çocuklar bakıyorum. A, B, C de şıklara şöyle baktım. Şimdi bu niye cümlenin başına parantez koymuşlar? Dikkatimi çekti. Dikkatimi çekti.
Görüntü var mı?
Konuşmuyoruz. Konuşmuyoruz. Dikkatimi çekti. Pekala. Hemen yeniden düzeltiyorum. Ah, of, nedir çektiğim, benim çektiğim diyor. Ha, şimdi çocuklar cümlenin başındaysa bir konuşma çizgisi olması lazım değil mi? Evet, A ve B, C hepsi burada bir şey bulamadım. Güzel. Peki A dediğim zaman soru işareti gelir mi? Hayır, bu soru değil ki. C'yi eledim bakın. C'yi baştan gitti. A ve B'ye baktım. A ve B'ye bakalım. A'da konuşma çizgisi çekilmiş. B'de konuşma çizgisi çekilmiş. Neden ikincisi virgül olmuş? A. Of. Eğer bu of'un O'su büyük olsaydı burası çocuklar ünlem olurdu. Ünlem olmayacağı için bu cümlenin devamı olduğu için buraya virgül konmuş. Evet. A ve B'deki virgüller doğru. Peki gelelim şeye. Üçüncüsüne. Ah, of, nedir benim çektiğim? Nokta. Bakın nedir benim çektiğim nokta? Soru işareti gelemez. Eğer çocuklar ben buraya bakın B'de nokta koymuş olmam gerekir değil mi? Eğer B şeye göre, A'ya göre. Ben buraya ünlem koyduğum zaman sonuna nokta. Peki cümlenin sonuna ne gelir? Nokta gelir değil mi? Pekala. Bakın şimdi of'tan sonra virgül gelmişse B şıkkını inceliyorum. Neden ünlem değil? Cümlenin sonu onu anlatmaya çalışıyorum. Bakın üçüncüsü virgül. 1, 2, 3. Of'tan sonra virgül gelirse bu nedir kelimesi neden büyük? Hayır. Demek ki burası ünlem. Ondan sonra ünlemden sonra büyük başlayacağı için sonuna da nokta gelir. Nedir benim çektiğim? Çocuklar bu bir soru cümlesi değil. Bir sitem cümlesi. Onun için sonuna nokta konur.
Şıklardan da hareket ederek cevabımızın A şıkkı olduğunu anladım çocuklar. Önemli bir soruydu. Bakın konuşma çizgisi, sonra virgül. Sebebi normalde ah dediğim zaman ünlem koymam gerek. Ama bazen ne diyorduk? Ünlem olmadığı zaman küçükle başlamışsa virgül koyuyorduk. Sonra asıl of kelimesi de ünlem getirir. Şimdi burada ünlem koyabilirim. Anladık mı çocuklar? Cevabımız A şıkkı diyoruz. Devam edelim. Geldik 6. soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bakın karşılaştırma yoktur. Peki. Demek ki Ahmet ve Ulaş, değil mi? Kedi ile köpek, yağmur ile dolu gibi karşılaştırmalar varmış, yoktur diyor. Aslanlar ve filler insanlardan daha güçlüdürler. Bakın aslan ve fili insanlarla karşılaştırdı. Gördün mü? Burada var. İnsanların hayvanları yönetmelerini sağlayan özellikleri icat etmeleridir. Allah Allah, burada hiçbir şey yok. Benim boyum Zehra'dan daha uzundur. Benimle Zehra'yı karşılaştırdı. Evet ama B'de herhangi bir karşılaştırma yok. Bir bilgi veriyor. Onun için cevabımız B şıkkıdır diyoruz. Hemen yan tarafa bakalım 9. soruya. Aşağıdakilerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Güzel. İç Anadolu'nun güney kesimleri bugün yağmurlu. Sanki bak şuralarda bir sıkıntı var. Şu güneyin G'si büyük hata gibi. Ama ben önce diğer şıklardan emin olmam lazım. Serhat Bey dediğim zaman çocuklar Serhat'a gelen ünvanlar, isimler büyük harfle başlardı. Hanımlar, evet bu doğru. Virgül son zamanlarda çok yoruluyordu, doğru. B doğru. Ben yanlışı arıyorum. Herkes okul bahçesine geliyordu. Burada da düzelteceğim hiçbir şey yok. Herkes bu da doğru. O zaman çocuklar cevap A şıkkı. Yanlışını söyleyelim A'daki. Neden A yanlış? Bir, İç Anadolu'nun, evet İç Anadolu bir bölge olarak söylemiş bize. A'sı büyük ama güney kesimleri dediği zaman çocuklar bu güneyin G'si küçük olması gerekirdi. Ondan kaynaklı hatalıdır. Cevabımız A şıkkı. Gelelim 7. soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde koyu yazılı sözcüğün yerine onlar sözcüğünü kullanabiliriz? Yani ben burada şu koyu kelimelerini çıkarıp onları koyacağım. Peki. Koyu da tam belli olmuyor ama peki. Zeynep kendisini parka götürdü. Zeynep'i sildim. Onlar kendisini parka götürdü. Olmaz. Onlar bugün bize geldiler. Kim? Ayşeler. Bakın Ayşeler kelimesinin yerine onlar olabilir. Onlar okula geç kaldı. Sibel okula geç kaldı diyor. Bir kişiden bahsediyor ama burada çoğul var. A ile C olmaz çocuklar. Cevabımız B şıkkı. Gördüğünüz gibi. Neden? Ayşeler. Ayşe ve arkadaşları. Biz onların yerine onlar diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Cevabımız B şıkkı. Zeynep'e onlar diyemeyiz. Sibel'e onlar diyemeyiz arkadaşlar. Pekala. Cevabımız B şıkkı.
10. sorudayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin sonuna soru işareti konmaz? Soru işareti olmayacak. Öğretmenim virgül bana bunu sordu. Bu nokta. Peki çiçekleri seviyor musun? Zaten musundan anlardık çocuklar. Evet, bunun sonuna soru işareti konar, koyulur. Nerede oyun oynadınız? Bahçede. Bakın buraya da soru işareti geldi. Ama öğretmenim virgül bana soru sordu. Bakın sonra ne gelir? Nokta gelir. Hangisine konmaz? A şıkkına soru işareti konmaz. Ne konur? Nokta konur diyoruz. Diğerlerine soru işareti. 11. Göz sözcüğü aşağıdaki tümcelerin hangisinde mecaz anlamda kullanılmıştır? Göz. Pekala bakalım. Ayşe gözü görmeyince doktora gitti. Gerçek gözümüzden bahsediyor değil mi? Kendi gözünden. Bu mecaz değil çocuklar. Mecaz neydi? Anlamının dışında. Mesela çekmecenin gözü, dolabın gözü, değil mi? Anasının gözü gibi. Mesela yumruğu yiyince gözü morardı. Bakın Ayşe'deki göz ile B'deki göz aynı. Ama C'de öğretmenin gözüne girmeyi başardı. Bakın bu bir mecaz. Yani başarılı olduğu için öğretmenin takdirini kazandığı anlamına geldi. Biz bu kelimelere ne diyorduk çocuklar? Mecaz diyorduk. Yani gerçekten öğretmenin çıkıp gözünü oyup onun içine girmeyi düşünmüyorsunuz değil mi? Gerçek anlamı o. Ama mecaz anlamda öğretmenin gözüne girmek bir deyimdir ve öğretmen onu takdir etmiştir. Bu o anlama gelir ve mecazdır. Cevabımız C şıkkıdır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yapılan eylem geçmişte olmuş? Yani olmuş bitmiş. Peki. Dilara incir reçeli yiyor. Bakın yor yor eki, yer yor eki şimdiki zamanda. Bu şu an yediğini bahseder ve şimdiki zaman. O zaman cevabımız bu değil. Biz neydi? Geçmiş zaman. Mustafa ayağını kırdı. Ne zaman? Olmuş. Dün futbol oynarken ayağı kırılmış. Peki bu geçmiş zaman ama C'ye bakalım. Seher alışverişe gidecek. Çocuklar daha alışveriş yapılmış mı? Yapılmamış. Ecek acak eki neydi? Gelecek zamandı değil mi? O zaman bizim cevabımız Mustafa ayağını kırdı. Mustafa ayağını kırdı cevabı geçmiş zamanda olmuş bir şey. Yani olmuş, bitmiş, kırılmış, alçıya alınmış. Pekala. 12. soru. Aşağıdaki tümcelerden hangisi bir duygu belirtmektedir? Çocuklar duygu neydi? Üzülme, sevinme, ağlama, değil mi? Peki. Yarın sabah güzel bir film var. Burada bir duygu var mı? Yok. Sadece bir haber var. Yani güzel bir filmden bahsediyor. Sen çok iyi bir dostsun. Bakın burada olabilir. Bir duygu dostluğun iyiliğinden bahsediyor olabilir. Peki C'ye bakalım.
Seni böyle üzgün görmek beni de üzdü. Aha bakın cevabımız C. Üzülmek bir duygu ifade eder çocuklar. Evet burada bakın sen çok iyi bir dostsun. Burada duygu ifade etmiyor. Sadece belirtiyor. Üzülmek, ağlamak, sızlamak gibi kelimeler. Bakın seni böyle üzgün görmek, buraya kadar bir şey yok. Ama orada beni de üzdü. Üzüldüm kelimesi duygu ifade ettiği için cevabımız C şıkkı diyoruz. 13. soru. Kanadı kırık olduğu için uçamıyordu cümlesinde altı çizili sözcük öbeği aşağıdakilerden hangisidir? Yani diyor ki ben yükleme, yani uçamıyordu. Kim nasıl uçamıyordu? Niçin uçamıyordu? Nerede uçamıyordu? Cümlesini, sorularını sorduğumda kanadı kırık olduğu için cevabını alabileceğim bir soru. Okuyalım. Peki. Tek tek. Uçamıyordu. Nasıl uçamıyordu? Kanadı kırık olduğu için. Hayır. Bunun cevap değil. Nerede uçamıyordu? Bahçede, gökyüzünde diyebilirdi. Bu da yok. Niçin uçamıyordu? Kanadı kırık olduğu için. Bakın, niçin sorusunun cevabını alabildim mi? Net bir şekilde aldım. O zaman cevabımız B şıkkı diyoruz. Geldik 14. soruya arkadaşlar. Hangi tümcede adın E halini, yani durum ekini almış bir sözcük vardı? Neydi çocuklar? E, A neydi? Yönelme ekiydi. Eve, yola, bize, size, arabaya, otobüse. Bakın E, A hali. Biz bunu arayacağız. Deniz kenarında, bakın burada dağ eki. Bu bulunma eki çocuklar. Bulunma, okulda, evde, bilgisayarda, lavaboda. Bakın bu bulunma eki. Okuldan bakın eve giderken yaya kaldırımından yürüdüm. Bakın burada E halidir. Evet, cevabımız B. Peki C'ye bakalım. Güneşin zararlarından. Bakın burada da den hali. Bu da ayrılma. Okuldan eve, okuldan çıkmış eve doğru gidiyor. Yoldan koşarak kaldırıma çıktı. Yoldan çıktı anlamında artık. O zaman cevabımız ne oldu çocuklar? E halinden B şıkkını gördük. Zaten şıklarda da belli çocuklar. Den hali, E hali, D hali. Peki. Cevabımız B şıkkıdır ve Türkçenin 15. ve son sorusuna geldik. Bu erik ağacının meyvesi nokta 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 yukarıdaki tümce aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa abartılı bir ifade kullanmış olur. Oo, peki. Bu erik ağacının meyvesi nefis kokuyordu. Bu abartı değil. Zaten erik ağacı güzel kokar. Bu abartı değil. Bu erik ağacının meyvesi bal gibidir. Yani tatlıdan bahsediyor. Şekerli tatlı. Bu da bir şey değil, abartılı değil. Ama karpuz kadar hiç bir erik karpuz kadar olur mu? Mümkün değil. Burada bir abartı var mı? Var. O zaman cevabımız C şıkkı diyoruz ve evet, Türkçe